Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda kullandıkça para kazandıran, aynı zamanda kendinden V P N'i olan ve Tor browser kullanabileceğiniz bir tarayıcıdan bahsedeceğim. Herhangi bir para almadım. Gönül isterdi ki reklam e, içerikli, yani paralı bir içerik olsun ama değil. Size Brave tarayıcısını tanıtacağım. Nasıl para kazanılıyor, nasıl kullanılıyor, ne gibi artıları var. Hepsini birazdan videoda göreceğiz. Abone değilseniz olmayı, kanaldaki diğer içeriklere göz atmayı unutmayın. Zira işinize yarayacak çok fazla içerik olduğuna eminim. Hemen videoya geçelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Öncelikle Google aramaya hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız Brave Browser yazıyorsunuz ya da Brave yazarak direkt en baştaki brave nokta com'dan bunu indirebilirsiniz. Hemen basalım. Gördüğünüz gibi normal bir tarayıcıya göre, Chrome'a göre hatta kendisi açıklıyor, üç kat daha hızlı olduğunu söylüyormuş. Hemen indirelim. Bakalım bu tarayıcımız nasılmış. Tarayıcı indikten sonra kurulumu gayet basit. İndirilen dosyaya basıp ileri ileri devam evet diyorsunuz ve kurulumu tamamlıyorsunuz. Bir güzel yanı da örneğin Chrome'da bir eklenti kullanıyorsunuz. Bir cüzdan veya bir çeviri veya herhangi bir eklenti. Mesela benim YouTube için kullandığım vidIQ eklentisi. Eklentileri Brave'e de taşıyabiliyorsunuz. Google Chrome eklentileri Brave'de de çalışıyor. Şimdi gördüğünüz gibi açılan ekran şu şekilde. Buraya kısa yollarınızı ekleyebiliyorsunuz. Kendinden ad blocker'ı da var. Yani yasaklı reklamlara izin verilmeyen, YouTube'daki değil, örnek veriyorum. Ama internette gezerken boş, gereksiz ve spam olabilecek reklamları engelliyor. Band genişliği sağlıyor. Yani daha az internet harcadığını iddia ediyor ve size kaç saniye kazandırdığını yazıyor. Bakın bu yan tarafta Brave ödülleri diye bir yer var. Gördüğünüz gibi ben sıfır nokta sıfır iki dolar kazanmışım. Bu B A T bunların kendi coin'i. Bildiğiniz Ethereum, Bitcoin gibi bir coin. Buradan ekranı yeniledikçe bakın şu, şu bir reklam, crypto nokta com'un bir reklamı. Bunlar çık, çıktıkça siz para kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi B A T yirmi oldu. Tekrar basıyorsunuz. Saate beş taneye kadar izleniyor diye biliyorum. Ben bundan önce de izlediğim için şu an artık izlemiyor. Ee, öyle. Daha sonra buradan daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Buradan cüzdanınız var. Benim bakiyem beş yüz batmış. Yani yarım dolarım var. Bu da Türkiye'de ne kadar oluyor? beş liram var arkadaşlar. beş lira kazandım saniyeler içerisinde. <laughs> Ödeme tarihleri burada yazıyor. Ay ay otuz günlük reklam geçmişleri vesaire hepsi yazıyor. Buradan cüzdanınıza ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir kripto cüzdanı bağlayabiliyorsunuz. Devam diyecek olursak buradan MetaMask'ı bağlayabilirsiniz dilerseniz veya herhangi bir kripto cüzdanınız varsa o şekilde onu şuraya eklenti olarak bağlayabilirsiniz. Burada dilediğiniz Brave kullanan yayıncılara, YouTuber'lara bağış da atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi otomatik katkı var. Burada aylık ödeme olarak bu kazandıklarınızı açık yaparsanız seçtiğiniz kişiye bağışlayacaktır. Daha aşağıda aylık katkılar var. Örneğin bakın YouTube'a bir girelim. Örneğin benim kanalıma girdik. Bakın burada bir mavi tik görünüyor. Ben kanalımı buraya ekledim ve kazançları açtım. Buraya basarsanız bakın doğrulanmış oluşturucu.
Cüzdanı yedekleyip cüzdanı bağladıktan sonra buradan katkı yapabilirsiniz. Sadece bana değil, herhangi bir YouTuber'a, bir yayıncıya, buraya ya da bir internet sitesine buradan halledebilirsiniz. Bağış yapabilirsiniz. Ayarlar bölümüne geri geldiğimizde ise buradan izleyici reklam engelleme bölümünden dilerseniz agresif yapıp hiçbir reklam izlemeden kurtulabilirsiniz. Çerezleri engelliyorsunuz, tümünü vesaire. Hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sosyal medya bloke etme varmış. İşte gömülü tweetlere izin ver. Facebook'ta gömülü gönderilere izin ver vesaire, bunları kapatabiliyoruz. Bakın buradaki önemli bir yer anlatacağım. Buradaki reklamlar bölümündeki şu üç noktaya tıklayıp reklam ayarlarına girerseniz burada saatlik size kaç reklam göstereceğini soracaktır. beş veya on var. Ben on yapıyorum. Yine de beş çıkıyor. Bilginiz olsun. Büyük ihtimal bir güncelleme gelirse bu da düzelecektir diye düşünüyorum. Buradan reklam sayılarını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz. Cüzdan doğrula diyor. Buradan Uphold ya da Uphold ya da Gemini. Ben Gemini'yi seçiyorum çünkü Uphold'da belli bir ücret talep ediyor. Buraya mail adresinize girip kaydederseniz cüzdanı burayla bağlıyorsunuz, bağdaştırıyorsunuz. Buradan telefon numaranıza bir kod geliyor. Kodu buraya yazdıktan sonra bunu aktifleştiriyorsunuz. Hemen bakalım kodumuzu buraya girelim. Gemini'den kimlik doğrulama yapmanızı istiyor. İsterseniz kimliğinizi doğrulayabilirsiniz. Siz de YouTuber falansanız buradan katkıları açıp siz de kendinize katkı yapabilirsiniz. Yalnız söyleyeceğim bir şey var. Buradan bir içerik üreticiler için linkle para kazanma da var mı? Hala var mı bilmiyorum. Hemen bir deneyelim. Become a Creator diyoruz. Buradan Become a Creator'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi sizden mail adresinizi istiyor. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Bakın mailinize girdikten sonra burada size gelen bağışların dökümünü tutuyor. Burada cüzdanlarınız vesaire görünüyor. Bakın kanalım burada ekli. İnternet siteniz vesaire varsa da ekleyebiliyorsunuz. Bu şu an kullanılmıyor. Bu da e, yani benim eğer size bir davet linki bıraksaydım, bu linkten kayıt olsaydınız o şekilde de bana ücret gelebiliyordu veya siz başkalarını davet ettiğinizde komisyon alabiliyordunuz ama şu an geçerli değil. Bakın burada yeni gizli pencere ve Tor ile özel pencere var. Bildiğiniz gibi bu Tor browser'ı biraz daha kurcalarsanız deep web vesaire şeylere giriyorsunuz. Girmeye gerek yok ama bunu farklı amaçlarla kullananlar da var Tor browser'ı. Dilerseniz siz de Tor browser'ı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Tor ile gizli. Buradan çıktığınızda normal yerinize geliyorsunuz. Dediğim gibi buraya bakın Google eklentileri hangisi varsa örneğin MetaMask cüzdanınızı buraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bunu buraya da bağlayıp buradan para alabilirsiniz. Güzel bir yanı da saatte beş reklam izleniyor. Evet ama siz bu aynı tarayıcıyı aynı hesap üzerinden üç farklı cihazda kullanabiliyorsunuz. Örneğin ben hem bilgisayarımda hem telefonumda hem de farklı tablet diyelim, tabletim olduğunu varsayalım. Tablette kullanıyorum. Saatlik hepsinden reklam izleyerek ücret kazanabiliyorum ki dolar bazında gösteriyor. Bildiğiniz gibi dolar on lira oldu. Hayırlı olsun memleketimize.
E, o şekilde buradan az da olsa, yani hiç farkına varmadan, örnek veriyorum bir ay iki ay sürekli bu Brave'i kullanırsanız, yani hiç farkına varmadan emin olun e, belli bir miktar para kazanacaksınızdır. Bu şekilde kartları vesaire değiştirebilirsiniz. En iyi siteler, arka plan resimleri vesaire hepsine bakabilirsiniz. Ayrıntılı bir videoda isterseniz dersiniz ki işte Civan ben bunu kullandım, bu kadar param oldu, ben cüzdanı nasıl bağlayacağım, parayı nasıl çekeceğim merak ediyorum. Bunlar için de bir rehber videosu hazırla dersiniz. Onun için de sizlere video hazırlayabilirim veya atladığım yerleri siz yorumlarda doldurabilirsiniz ya da aklınıza takılanları yorum olarak yazarsanız ben size geri dönüş yaparım. Merak etmeyin, bildiğiniz gibi ben verdiğim sözleri tutan biriyim. Çok video çektim sizin hatırınıza. Bu da öyle olacaktır. Anlattım. Dilerseniz indirip deneyebilirsiniz. Dediğim gibi keşke reklam olsaydı üç beş kuruş buradan bir gelir elde etseydik ama değil. Sponsorları bekliyorum. Ee, haberiniz olsun. Siz e, Sayın M S I e, videoma sponsor olursanız sevinirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları.